Mehmet Nurcan.
Her gün böyle düzenli ilaçlama yapıyor musunuz?
Evet, düzenli yapıyoruz. Haftanın belli bir günleri, belli bir mahallelere yapıyoruz. Pazartesi, salı, yeni mahalle, Sarıoğlu, böyle bu şekilde mahalleleri komple değiş- geziyoruz. Yani belli bir günleri var. O şekilde geziyoruz. Devamlı yapılıyor. Yağmur suları, ızgaralar, efendim söyleyeyim, kanalizasyon delikleri, çöp tekeleri komple ilaçlanıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben Ertan Öztürk. Yeni Mahalle Menderes Kurulu'nda oturmaktayım. Buyurun.
Ertan Bey, e, sanırım belediyeden ilaçlama için bir hizmet talep ettiniz.
Evet.
Şu anda e, binanızın altı ilaçlanıyor.
Evet. Evet. Heh. İlaçlanıyor efendim.
E, nasıl e, müracaat ediyorsunuz? Nasıl bu ilaçlamayı talep ediyorsunuz belediyeden?
Valla belediye zabıta işlerine gidiyoruz. Onlar not alıyorlar hangi adreste olduğumuzu, telefon numarası alıyorlar. E, ilaçları bildiriyorlar. Onlar hemen gelip yapıyorlar. Anında.
İlaçlamanın faydasını görüyor musunuz?
Tabii canım görüyoruz. Mesela yazın çok sinek oluyor ya. Sineklerin bilhassa yumurtlama zamanında tedbir alıyorlar. Tedbir alındığı zaman bu sineklerin tabii ölümleri daha fazla oluyor. Bu zaman biz de rahat etmiş oluyoruz.
O zaman biz de sizlere sağlıklı bir ortamda yaşam yaşamanızı diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Cümleten hepimiz öyle olsun.